Gelelim şimdi merak edilen konuya. Kranvagn. Kardeşim, bu WoT diyor ki Kranvagn'a ben nerf yapmayı planlıyorum önümüzdeki günlerde. Yapabilirim de yapmayabilirim de. Ya yaparsam diye ortaya şu anda atmış. Süper test serverlarında bu değişiklikleri şu anda deniyorlar. Bu değişiklikler neler? Gelin şimdi yakından bakalım. Kurabiye canavarı Kranvagn'ımıza nerf söz konusu. Bayağı nerfler söz konusu hem de. Nedir bu nerfler? Hareket halindeki dağılımında bir aman aman değişiklik yokken, çok ufak bir iyileştirme varken, taret çevirdiğimiz zamanki, taretimizi döndürdüğümüz zamanki dağılımımız neredeyse iki katına çıkıyor şu anda. Wow diyorum. 0.10'dan 0.18 devasa bir nerf. Yani taretini çevirdiğin anda nişangah böyle diye büyüyecek. Bu bir. Bu bir. Bitti mi? Bitmedi. Sonra diyor ki kardeşim reload süresini 21 saniyeden 24,5 saniyeye çıkardım. 3,5 saniye sapladım diyor. Bitti mi? Bitmedi. Tankın isabetini de 0.35'ten 0.38'e çıkarıyorum diyor. Artık attığını da vuramayacaksın. Zaten 3 tanesinin 2 tanesini vuruyorduk. Şimdi 3'ün birini vuracağız. Bize WoT 3'ün birini gösteriyor yani bu değişikliklerle. Onun dışında ileriye doğru gidiş hızının 60'tan 45'e, geriye doğru gidiş hızını da 18'den 12 kilometreye düşürüyor ki bu tankın bayağı sünnetlenmesi, bayağı kötürüm kalacağı anlamına geliyor. Maalesef Kranvagn kurabiye canavarı efsanesinin sonuna geliriz bu değişiklikler gelirse. Tankı bildiğin paketlemişler abi. Buraya koymuşlar. Yani gerçekten mobilitesini bari bu kadar bozmasaydı. En azından hareketliliği kalsaydı topunu bu kadar sünnetledikten sonra. İkisi beraber bence bu tanka çok ağır gelir. Gelirse Kranvagn işi biter. Gelmezse hala oynanabilir seviyede kalır. Yani bunun bir kısmı, bir tanesi, ikisi aynı anda gelirse at abi Kranvagn'ı çöpe. Gelelim Emil 2'ye. Küçük kurabiye canavarı. Bunda da yine benzer mantıkta değişiklikler söz konusu. Taret dağılımı arttırılmış, reload süresi arttırılmış, isabetimiz bozulmuş.
Ve hareket halinde hareketlerimizde hem ileri hem geriye gidiş hızlarımızda maalesef ki bayağı bir şekilde sünnetlenmiş durumda. Bu iki abinin de değişikliği bu şekilde. 8 seviyesiyle alakalı bir bilgi varsa sizler de söyleyin ama ben görmedim. Bunların diğer hallerine, diğer seviyelerindeki tanklarına bir değişiklik söz konusu değil sanırsam galiba. Yani tabii ki bunlar bir süper test değişiklikleri. Bunlar gerçekleşecek diye bir kuralımız yok. Bunlar aynı burada gördüğümüz gibi oyuna gelme zorunluluğu yok. Bu haliyle gelebilir. Bu halinden daha beter de gelebilir. Bu halinden biraz daha yumuşatılmış haliyle de gelebilir. Süper test olduğu için çok ciddiye almamak gerekiyor bu değişikliklerin hiçbirisini. Ama gene de bir şöyle kulağımıza küpe yapmakta fayda var. Oyunda eğer bu tankları kasıyorsak, buralara doğru bir plan yaptıysak buna bir şimdilik bir dur bakalım ya, ben buna zamanımı, paramı, işte ekonomimi buraya gömmeyeyim, biraz bekleyeyim denebilir. Oyundaki kariyer planınızda buralarda bir düşünmek gerekebilir. WoT'tan çıtır hasarlı dosta gider.